Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte de yaz alışverişi yapıyoruz. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim. Bu kıyafeti alacağım. Kıyafet bu şekilde, fiyatı 30.000 altın. Kıyafet üzerimde bu şekilde duruyor. O zaman kıyafeti alalım. Bunları alacağım. Aslında bu kıyafeti almak istiyordum ama elmasım yetmediği için alamıyorum. Bu kıyafet de bu şekilde. Neyse, bu eşyaları alalım. Aldım. Diğer eşyalara altınım yetmediği için diğer eşyaları alamıyorum, bu yüzden altın toplayacağım. Buraları hızlandırdım sıkılmayın diye. Evet, şimdi yeteri kadar altınım oldu. Ve bu yüzden de o eşyaları alabilirim. Eşyaları alalım. Aldım. Evet, bu videonun sonuna geldik. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. İnşallah videomu sevmişsindir. Sevmediğinizde sorun değil, bir sonraki videoda görüşmek üzere, bay bay.